Allah ya, şuraya bakın be. Rengarenk Rabbim vermiş eserlerini temaşa ediyoruz. Öyle mi? Tamam.
Dikkat et, burası çok dar. Şuraya düşersin.
Burası tünel. Evet, tabii çağla görüyorsunuz. Kendi haline oluşmuş. Ne güzel. Ama bunlar acıdır biliyorsunuz. Güvercinlik Vadisi. Nevşehir. Rabbim ne güzel yaratmış ya. Ne güzel yaratmış yar yar seni yaratan. Ne güzel yaratmış yar yar seni yaratan. Demiş zamanında türkücü. Harika görünüyor ya. Evet, bizimkiler mola vermişler. Bayağı ileride. Allah Allah. Şuraya bakın ya. Zambaklar da açmış aşağıda. Ne güzel. Allah Allah. Şu güzelliğe bakın arkadaş ya.
Evet, ne güzel zambaklar açmış tabii olarak. Kendiliğinden çıkmış. Şu güzelliğe bakın ya. Evet, kelebeği çekmeye çalışıyoruz ama o da bir türlü poz vermiyor. Rabbim rengarenk yaratmış kelebeği. Görüyorsunuz. Burası kanyon. Oo, buradan düşersen yandın bak. Bayağı derin aşağısı.